Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalımıza. Bu videomuzda sizlere portföy yönetimi serimizde beş tane hisse senedi daha karşınıza getirdik. Bunlar Vestel, Yataş, Tofaş, Gewind ve Kardemir D diye geçen hisse senetleri. Zaten yan tarafta görüyorsunuz arkadaşlar buradaki hisse senetlerimizi. Sizlere portföyünüzde olabilir. Tabii ki alabilirsiniz. Yani portföyünüze ekleyebilirsiniz. Yüzdelerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani yüzde bir, yüzde beş falan vesaire. Portföyünüzü zenginleştirmeniz her zaman sizin için e, avantajdır arkadaşlar. Biz şimdi e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu tabii ki uzun vadeli bir yatırım için portföyünüze olabilecek hisselerdir. Yani anlık olarak al sat ya da kısa vadeli olma ihtimalinin değil de uzun vadeli. Yani bu hisse senedimizi aldık. üç sene beş sene tutabileceğimiz ve ara ara üzerine de yine eklemeler yapabileceğimiz hisse senetleri serimizdir arkadaşlar. Yani portföyünüze güzel getiriler yapacak serilerdir. Şimdi değerli dostlar, öncelikle videolarımızı beğeniyorsanız like atmanızı rica ediyoruz. Yeni izliyorsanız da bizleri abone olursanız da daha güzel olur ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle Vestel Beyaz Eşya'ya baktığımız zaman hisse senedimizin aşağıda arkadaşlar performansına tıkladık. Bakın performansımıza baktığımız zaman bu hisse senedimizin yıllık yüzde yirmi ama beş yıllık yüzde bin yüz on dört getirmiş. Yani sizlere dediğim gibi uzun vadeli bir yatırım. Yani buradaki bir yıl, iki yıl değil, üç yıl, beş yıl belki daha uzun süreli bu hisse senedini e, alıp e, portföyünüze değerlendirmek, gerektiği zamanlar para olursa vesaire lot eklemeniz sizlerin avantajınıza olacaktır. Zaten fiyatı da on altı nokta otuz dörtte Cuma günü kapanmış durumda sizlerin de gördüğü gibi. Hissemizin biz genel bakışına öncelikle bakalım. Daha sonra osilatör tarafımıza geçeceğiz. Fiyatımız on altı nokta otuz dörtte kapanmış arkadaşlar. Teknik olarak al sinyali veriyor hisse senedimiz. Zaten birazdan ona değineceğiz. Hacim olarak lot bağlamında altı nokta iki milyon, T L bağlamında yüz bir milyon, piyasa değeri olarak ise yirmi altı milyarlık bir fiyatı var. F K değerleri arkadaşlar yedi nokta kırk yedi ki gayet uygun görünmektedir ve hisse senedimizin lot başına iki nokta on dokuz kuruşluk bir getiri sağlamış durumda. Gelelim şimdi bu hisse senedimizin performansından ve genel bakıştan sonra osilatörümüze bakalım arkadaşlar. Osilatörümüz dediğimiz gibi M A C D'de bir al sinyali var ve momentum on günlükte de bir al sinyali görünmektedir arkadaşlar. Yani hisse senedimiz genel anlamda reytingde de al sinyali görünüyor. Şimdi gelelim bizim hisse senedimizin teknik analizine bakalım. Bakın arkadaşlar bizim hisse senedimiz, biz bunu normal günlük bağlamında bakıyoruz. Birazdan uzun vadeli nasıl göstereceğimizi dile getireceğiz. Bakın arkadaşlar hisse senedimiz biz şu anda bir üçgen formasyon şeklinde yapıyoruz ve on altı elli beş ve üzeri bir kapanışları inşallah görürsek hisse senedimizde yukarısı on yedi elli ikilere kadar çıkacak ve yeni tepe arayışlarını, yeni fiyatlandırmaları görebiliriz arkadaşlar. Yani bu ileriki zamanda da bunu gösteriyor.
Şimdi hissemizin biz e, sizlere aylık bağlamında bir periyoda baktığımız zaman arkadaşlar periyodunu sizlere göstermek istiyorum. Bakın nereden nerelere gelmiş. Yani iki bin on dokuz yılında bir lira, bir buçuk, iki lira olan hisse senedimizin şu anda on dokuz liraya kadar bir tavan tepe noktaları oluşturmuş. Dolayısıyla hisse senedimiz halen ve halen yükseliş içerisinde devam ediyor. Yani ara ara düşüşler olabilir. Hisse geri çekilmeler, bakın burada bir geri çekilme olmuş, burada bir geri çekilme olmuş, burada bir geri çekilme olmuş, burada bir geri çekilme oluyor şu anda. Burada olmuş arkadaşlar ama bakın hisse senedimizin ne getiriyor? Güzel kazançlar elde ediyor. Yani beş yıllık aşağıda zaten sizlere performansını göstermiştik. Bakın yüzde bin. E, küsuratını dahi söylemiyorum. Dolayısıyla buradaki anlık düşüşler, haftalık düşüşler, aylık düşüşler bizleri yıldırmasın, korkutmasın. Bakın aynı arkadaşlar, birebir aynı. Dolayısıyla buradan bir hızlı bir sıçrama. Aynısını yapabilir, sıçrama yapabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu hisse senedi güzel bir hisse senedi olarak portföyünüzde tutabilirsiniz. Sıradaki Yataş arkadaşlar. Yataş hisse senedimize yine e, şuraya aşağıdan hemen sizlere eklemesini yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın öncelikle genel bakışa bakalım. Fiyatımız yirmi beş liralık bir fiyat söz konusu. E, nötr görünüyor, yani yatay diyor. Yani ne satarım ne alırım mantığıyla yaklaşmışlar. Ama hacim olarak bir nokta sekiz milyonluk lotu var. Fiyat bağlamında kırk altı nokta yedi milyon T L'lik bir fiyat var. Piyasa değeri üç nokta altı milyarlık bir değer görünüyor ki şirketimiz sağlam şirketlerden ve F K yani fiyat kazanç rasyosu sekiz nokta otuz dört görünüyor arkadaşlar. Gelelim performansımıza. Bakın arkadaşlar performansımız ne diyor? Yıllık yüzde yirmi eksi de ama beş yıllık yüzde beş yüz. Düşük mü? Düşük. Ama bakın tüm zamanlarda yüzde kırk bir bin. Yani bu beş yıl ve üzeri de durabilir hisse senetleri anlamına geliyor. Şimdi bizim hisse senedimizi biz bakın aylık bakıyoruz. Dolayısıyla uzun vade olduğu için şu anda burada bir satış görünüyor arkadaşlar. M A C D tarafımızda üç tane mum yakmış ve halen tepe noktası arayışı var. Dolayısıyla bu hisse senedine şu anda girilebilir mi? Bence şu anda girilmez. Ama arkadaşlar bakın burada bir desteğimiz var. yirmi iki nokta on sekiz. Bizim hisse senedimiz burada bir iğne atmış ve burada hızlı bir şekilde bunun tepkisini vermiş. Eğer ki hisse senedimiz aylık bağlamında baktığımız için arkadaşlar bizim yukarıdan aşağı doğru gelen inen trendimizin dışarısında bir fiyatlandırma yaptığı takdirde bir sonraki hedefimiz yirmi sekizde olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla burayı bir takip edelim. Burası hani bir hafta, iki hafta, belki üç hafta sürebilir. Onu tam olarak kestirmek güç çünkü şu anda henüz aylık, henüz Ocak bitmedi. Ama bunu önümüzdeki ayda yapabilir. Bu ayın sonuna kadar da yapabilir. Ocak ayında da yaparsa, Şubat ayında da yaparsa arkadaşlar yani önümüzdeki ay. Dolayısıyla hisse senedimiz bunun üzerine bir fiyatlandırma yaparsa mükemmel bir şekilde artık bundan sonra alışları görebiliriz. Hisse senedimizin dediğimiz gibi aylık bağlamında bakıyoruz. O yüzden fiyatlandırmalarda bir yanılma olmasın arkadaşlar. Çünkü uzun vadeli bir hisse senedi ve hisse senedimiz bir lirada değerlerinde yirmi beş liralık bir kapatma var ama kırk beş liralık bir tepelerden geliyor. Peki buralardan niye bu kadar çok satış yapmış arkadaşlar?
Yani daha önce yapmış mı? Daha önce yapmış ama bu kadar değil. Bakın burada da yapmış. Ama bu, burası biraz daha çok e, son üç aylık arkadaşlar düşüşler söz konusu. O yüzden bu hisse senedimizi eğer ki bizim portföyümüzde yoksa alım için dediğimiz vakitleri bekleyelim. Eğer ki aşağı doğru inişler olmazsa hisse senedimiz yukarı doğru önümüzdeki ay belki bu ayın sonuna doğru devam edebilir yukarı doğru alışlar. O zaman hisse senedimize giriş yapabiliriz. Portföyümüze yer edinebiliriz arkadaşlar. Bakın burada beş yıllık performansı yüzde beş yüze yakın bir performans var. Tüm zamanlar var ama bir bakın yıllık bağlamında negatifti. Dolayısıyla buraya doğru bir atması yıllık bağlamında da artışları beraberinde getirecektir. Yani hisse senedimiz aslında çok ucuz olarak görünebilir arkadaşlar. Bir de sektörel ve mevsimsel bir hisse olduğunda unutmayın arkadaşlar. Yataş sonuçta Ee, hani kışın ortasında pek fazla düğün, işte ne bileyim kimse evi açmaz, ev düzenlemez, ev kurmaz vesaire. Ama genellikle bahar aylarında, yaz aylarında çok fazla ev eşyası satılacağı için arkadaşlar dolayısıyla bu hisse senetlerinde de e, o yönden bir pozitif etki yapabilir. Bunları takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani dibinden almak her zaman avantaj olacaktır. Yani hisse senedimizi yirmi beş liradan alırsak diyelim ki aldık, buradan aldık. Dolayısıyla hisse senedimiz bir kırk lira olursa güzel bir kar eder. Bu böyle bakabilirsiniz ve yukarıda bizim tepe noktamız kırk birli kırk beşli seviyeler var arkadaşlar. Burada doğru bir atak yaparsa tabii ki bunları tek tek takip edeceğiz. Bütün bizim yukarıdaki dirençlerimizi kırarsa arkadaşlar güzel bir şekilde yeni fiyatlarda gelir mi? Gelir arkadaşlar. Ve hisse senedine baktığım zaman da güzel temettüler de veriyor. Yani bir önceki temettümüz on sekiz Eylül'de vermiş. Ondan önceki on altı Ağustos'ta vermiş. iki bin yirmi iki yılında bir öncekini altı Ekim'de dolayısıyla e, ve Aralık'ta da vermiş. Dolayısıyla yeni yeni temettüler veren bir şirket. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Evet, sıradaki hissemiz Tofaş arkadaşlar. Tofaş hisse senedi mutlaka herkese vardır, az, az ya da çok. Şimdi aşağıda girelim bu hisse senedimizin e, sizlere öncelikle genel bakışından başlayalım. Fiyat iki yüz yirmi dokuz lira bir fiyat var. Al sinyalini vermiş. Hacim olarak beş milyon. Hacim e, lot beş milyon T L bazında bir nokta bir milyarlık yüksek bir değer var. Piyasa değeri yüz on dört milyarlık fiyat var arkadaşlar. F K değeri de gayet uygun görünüyor ve performans olarak da hisse senedimizin yıllık yüzde elli beş, beş yıllık yüzde bin iki yüz. Wow, işte çok yüksek. Tüm zamanları söylemiyorum bile. Yani bu hisse senedi güzel bir e, atak yapabilir arkadaşlar. Şu anda bir kırılma söz konusu hisse senedimize bakın, bir tane mum yakmış, bunu da unutmayalım. Yani bir inişler söz konusu olabilir. E, tekrardan bizim pozitif yönlü bir arkadaşlar yaktığı vakit bunu takip edelim. En azından yani şundan bahsediyorum. Bizim sizlere listemize hemen girin hemen alın değil. Bunları sizlere sadece bilgi olarak veriyorum.
Bunu yaktığı zaman, yani negatiften pozitife doğru bir ata yaptığı zaman hisse senedimize girmeniz güzel olur. Tabandan yakar, yakalarsınız ve arttıkça da daha yüksek karlar elde edersiniz. Hisse senedimiz keza yine temettü veren hisse senetleri arasında yerini alıyor arkadaşlar ve hisse senedimizin osilatör tarafında da M A C D'miz al sinyali, momentumuz al sinyali veriyor. Ortalaması ise nötr arkadaşlar. Burada dediğimiz gibi bizim tekrardan eğer ki pozitif tarafı bir kapanış yaparsa Ocak ayımızda da burayı belki de tekrar es geçebilir. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Yani es geçebilir, hemen kırmızı tekrardan yeşile doğru, doğru dönebilir arkadaşlar. Sıradaki hisse senedimiz Galata Winds Enerji arkadaşlar. Bunda yine aylık olarak bakıyoruz ama bu hisse senedimiz e, henüz bu kadar çok bizim aylık bağlamında bakacağımız bir performans osilatör olmadığı için, ama bakın temettü vermiş. bir, iki temettü, bir bölünme, üç tane temettü, bir bölünme vermiş. Hisse senedimiz iki bin yirmi bir yılında halka arz olmuş hisse senetlerinden. Dolayısıyla biz bunu haftalık bir çekelim dostlar. Haftalık çektiğimiz zaman hisse senedimiz bakın gayet güzel bir şekilde e, seyrini sürdürüyor. Buradan bir düşüş artı, buradan bir düşüş artı. Yani buraları takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, hisse senedimize ileri yönlü olarak da tabii sizlere öncelikle genel bakışını söyleyelim. yirmi üç nokta altmış iki bir fiyat kapanışı yapmış arkadaşlar. Hacim olarak dört nokta sekiz milyon lot T L bağlamında yüz on üç milyon buçuk milyon T L bağlamında var. Piyasa değeri on iki nokta yedi milyarlık güzel bir fiyat var arkadaşlar. E, F K değeri on iki değerlerinde geçiyor. Performansımıza baktığımız zaman hisse senedimizin yıllık yüzde yirmi altı ama bakın beş yıllık yüzde üç yüz yetmiş yedi civarında. Çünkü zaten daha yeni oturacak hisse senetlerinden arkadaşlar. Ama te, tabandan yakalamak hisse senedimize bakıldığı zaman tabii ki bakın bir tepe inmiş, bir tepe inmiş ve tekrardan bir alım hizasına geliyor mu hisse senedi? Geliyor arkadaşlar. Bakın haftalık bağlamında geliyor. Bakın şimdi bunu bir de günlük sizlere göstermek istiyorum. Günlük olarak zaten çok daha M A C D'miz pozitifte, R S I'miz de pozitife gelmiş gelecek arkadaşlar. Ve hisse senedimiz bizim normalde günlük bağlamında inen trendimizin dışarısında noktamıza iğne atmış yirmi dört sıfır altı. Yani önümüzdeki hafta bunun üzerinde fiyatlanma olursa da yukarı doğru yirmi beş seviyede görebiliriz. Tabii ki güzel fiyatlarda uzun vadeli. En azından şu anda orta vadeli olarak düşünebiliriz bu hisse senedimizi arkadaşlar. Ee, uzun vadeli için de tabii ki bir geçmişinin olması gerekiyor. Ve son hisse senedimiz Kardemir'de, Karabük Demirçelik. Arkadaşlar bizim hisse senedimiz bu tabii ki çok eski bir hisse senedi olduğu için bir ayla baz aldım ve bir aylık olarak sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar hisse senedine bakar mısınız? Nerelerden gelmiş? iki liradan, iki buçuk liradan daha da aşağılara gidersek daha da ince fiyatlardan, düşük fiyatlardan ve hisse senedimizin tepe noktalarından itibaren otuz iki ikili fiyatlarından kapanışımız yirmi altı olarak gelmiş bizim hisse senedimizin. Arkadaşlar bu hisse senedimiz çok hantal hisse senedi. Çünkü bu tip şirketlerin normalde kazançlarını arttırmaları vakit alır arkadaşlar.
Dolayısıyla hemen birden yukarı doğru fırlayacak gibi gibi düşünmeyin. Ama hisse senedi baktığınız zaman performansı gayet makul. Bakın sürekli temettü veren hisse senedi. Şurada bir fazla bir temettü vermemiş. Bakın temettü peş peşe temettü geliyor. Ve hisse senedimizin normalde biz yıllık yüzde otuz sekiz, beş yıllık yüzde bin getirmiş. Yani uzun vadeli bir hisse senedi. O yüzden aylık baktım arkadaşlar. Ve bizim bir kan-, yükselen kanal vardı, aşağı doğru kırılış. Bakın aynısı var arkadaşlar. Bakın aynısı. Bakın aynısı arkadaşlar. Dolayısıyla hisse senedimiz her defasında, yani şu hareketten sonra kendisinin bir iki katı artmış. Kendisinin bir iki katı artmış. Şimdi bundan bir tekrar artış üzerinde ve dolayısıyla daha da art-, artma ihtimali yüksek olan hisse senedi olarak geliyor arkadaşlar. Bunda da bu şekilde de bir takip söz konusu olabilir ve hisse senedimizin günlük bağlamında da bir bakalım sizlere en azından. Günlük bağlamında da bizim inen trendimizin zaten dışarısında bir fiyatlandırma yaptığını daha önce dile getirmiştik ve yukarı doğru çıkma ihtimali yüksek olan ve al sinyallerini veren bir hisse senedi. Değerli arkadaşlar, sizlere beş tane portföyünüze olması güzel olan beş tane Vestel, Yataş, Tofaş, Galata, Wind ve Kardemir bu beş tane hisse senedinize. Hangisini alırsanız alın, yüzdelerini nasıl yapıyorsanız yapın ama en azından portföyünüze olması sizin avantajınız olur. Alım yerlerini takip edin. Hemen tabii ki alma olarak düşünmeyin bu videolarımızı. Sadece sizlere bu şekilde bir öneri anlamında söylüyoruz. Bakın arkadaşlar, takip edin hisse senetlerini ve güzel de portföy yönetim serimizde de sizlere bir video daha karşınıza getirdik. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.